Kızlar.
Bugün biz yemek yapıyoruz arkadaşlar.
Ne yemeği anneciğim?
Makarna. Makarna.
Makarna yapıyorsunuz annenize.
Evet.
Aminoş.
Aa, bir an önce tadına bakmamız gerek.
Tadına bakın. Dur soğusun biraz.
Ben de yiyeceğim.
Üfle annem. Bekle soğusun. Tamam tamam.
Bu kadar yeter.
Al. Tadına bak. Aminoş ne yapıyorsun Aminoş? Tadına bakın. Hmm, leziz. Efendim annem.
Bunu Amine yiyecek anne, neye tatlı yalıyorsun?
Tadına baktım aşkım. Makarnanız çok güzel görünüyor kızlar.